Merhabalar sevgili arkadaşlar. Bu dersimizde sizlerle beraber işlem önceliğiyle başlayacağız. Matematikte sıkıntısı olduğunu düşünen arkadaşım doğru yerdesin. Başlayalım. İşlem önceliği bir ve iki diye ayıracağım. Birincide tam sayılar ve cebirsel ifadelerle ilgili işlemleri soru üzerinden anlatacağım. Diğerinde ise payda eşitleme, işte rasyonel sayılarda, kesirlerde bölme, çarpma gibi işlemlere değineceğim. Şimdi işlem önceliğinde ilk etapta bizim için tam sayılar önemli. Oraya bir bakalım. Tam sayılarda toplama ve çıkarma işlemleri yapılırken bu şekilde parantezli olarak verilen ifadeleri ben parantezden kurt- kurtarıyorum. Bunun için bilmem, bilmen gereken şey şu. Eksi ile eksinin çarpımının artı olduğunu, artı ile artının çarpımının yine artı olduğunu, yani negatif sayılar çarpılırsa pozitif, pozitif sayılar çarpılırsa yine pozitif sayı elde edilir. Negatif sayı ile pozitif sayı ya da pozitifle negatifi çarparsam da negatif sayı elde ederim. Yani işaretleri de çarpabiliriz. Yani eksi var burada. Eksi ile eksiyi çarpmak demek aslında buradaki eksi bir ile eksi onu çarpmakla aynı şey. Şimdi başlangıçta bir eksi onum var. Bunu yazdım, paranteze attım. Eksi ile eksinin çarpımına artı demiştik. O yüzden oraya artı on diyorum. Tekrardan burada eksi ile eksinin çarpımına artı demiştik. O yüzden oraya da artı on diyorum. Artı ile eksinin çarpımı da eksi on olacaktır. E burada e, artı on ile eksi on birbirlerini nötrler. Aynı şekilde artı on ile eksi on toplandığında birbirlerini nötrler. O halde sonuç sıfır olarak hesaplanmış oldu. İkinci soruya baktığımızda ise bir işlem önceliği görüyoruz. İşlem önceliğinde böyle parantezin içinde üslü sayı falan varsa önce onu yapacaksınız. Sonra parantez yapacaksınız. Akabinde çarpma ve bölme, sonrasında toplama ve çıkarma yapacaksınız. Burada üslü sayı yok. Ne yapacağız? Parantez var. Önce şu parantezi yapalım. Yani altı artı dedim. sekiz çarpı eksi iki olmuş oldu. Dikkat edin, buradaki toplama işlemini yapamam. Çünkü çarpmanın üstünlüğü var. Yani ben şuradaki aman şurayı toplayıvereyim, devam edeyim diye bir şey yapamam. Buradaki çarpma dururken buradaki toplamaya e, sıra gelmez. O halde altı ile önce çarpmayı yapacağım madem. Eksi on altı şeklinde altıyı yazdım. sekizde de eksi ikiyi çarparak oraya eksi on altıyı yazdım. Bu toplama işleminde de altı lira alacağım var. on altı lira da borcum var. Toplamda on lira borcum var şeklinde bunu hikayeleştirebiliriz. Üçüncü soruda da işin içine bölmeler de giriyor. Tabii ki dediğim, dediğim gibi biraz önce de parantezin içerisi önceliklidir. Varsa çarpma bölme yapılır. Sonra toplama ve çıkarma yapılır. Yani buradaki toplama işlemi ve çıkarma işlemlerine baktığımda bunları en son yapacağım. Sakın ola onları yapıvereyim de şurada sonra devam edeyim diye düşünmeyin. Parantez içini yapmadan diğerlerine geçiş yapamadığım için beş eksi onu yazdım. Böldüm iki. Artı iki çarpı sekizi dörde bölersem tekrar iki bulduk. Şimdi buradaki bölme ve çarpmayı yapabilirim. beş eksi Burası onu ikiye bölersem o da beş oldu. Artı iki kere iki de dört oldu. Artı beş ile eksi beş birbirlerini nötrledi. Cevap dört olarak hesaplanmış oldu. Gelelim dördüncü soruya. Dördüncü sorumuzda ise şu şekilde davranacağız. Yine parantezin üstünlüğü var. Parantezin içinde de işlemler var. Tabii ki bölmenin üstünlüğü olduğu için parantezimi açıyorum. on sekizi dokuza bölerek önce bölme işlemi yapıyorum. Buna dokuz ekliyorum. Akabinde tekrar artı dedim. Şuradaki çarpma işlemini istersek eksi otuz şeklinde yapıp şuradaki çarpma işleminde on iki şeklinde buraya yazabiliriz. dokuz ile ikinin toplamı on bir oldu. Eksi ile artının çarpımı eksi olduğu için burası eksi otuzdur. Artı da on iki oldu. Bu tarz şeylerde kafanız karışıyorsa pozitif sayıları önce bir toplayın. Burası yirmi üç olacak. Sonra negatifi çıkarın. Burası da otuz oldu. Şöyle düşünün bakın. yirmi üç lira bu gizli bir, burada hiçbir şey yoksa orada bir artı vardır gizli bir şekilde. Diyorsun ki pozitif sayılar işte ne bileyim alacağın, negatif sayılarda borcun gibi düşünürsen yirmi üç lira alacağın var. otuz lirada borcun var. Geriye yedi lira borcun kalır şeklinde e, yorumunu yapabilirsin. Cebirsel ifadelere baktığımızda ise burada benzer terimler arasında işlem yapılır. Yani x'ler kendi aralarında işleme dahil olunur. E, y'ler varsa eğer kendi arasında işleme dahil olacaktır. Beşinci soruda ise yine işlem önceliğinden parantezin içerisi önceliklidir. Yani sekiz x eksi diyorum, köşeli parantezimi açıyorum, on x dedim. Buralara hiç dokunmuyorum çünkü önce şunu yapacağım. Burası eksi on x olacak. E aynı mantıkla artı on x ile eksi on x'in toplamı da ne yapacak? sıfır olacak. Geriye baştaki sekiz kalmış oldu. Altıncı sorumuza baktığımızda ise buradaki cebirsel ifadelerde dedim ya benzerler arasında işlem yapabilirim. Toplamı ve çıkarmadan bahsediyorum. dokuz a ile iki a'yı toplarsak toplamda on bir a olur. Yani katsayılar arasında işlem yaptım. yedi b'den de altı tane b çıkarırsak bir tane b kalır şeklinde yapıp C şıkkını bulmuş olacağız arkadaşım. Gelelim yedinci sorumuza. yedinci sorumuzda hep x'li ifadeler var ama dedim ya benzer terimler arasında işlem yapılır. İşte benzer terim sadece burada x'i gördüm benzer değil. X kareler kendi arasında, x'ler kendi arasında benzerdir. Yani x x kareye benzemez. Tamam, unutmayın. Yani benzer terimler arasında madem işlem yapacağım. yediden dördü çıkaracağım. üç x kare olacak. beş ile altıyı toplayacağım. on bir x olacak. Buradaki x kareli terimle x'li terim arasında da bir işlem yapamayacağım. Zaten şıklarda da görüyoruz bunu.
Çarpma işleminde ise şöyle davranacağız. Mesela metre ile metreyi çarpıyoruz ve metrekare diyoruz, öyle değil mi? O zaman A ile A'yı çarptığımızda da A kare diyeceğiz. Neden? Çünkü iki ile ikiyi çarptığımızda evet dört ama bunu ikinin karesi diye yazabiliyorsak bunlar da aynı şekilde olacak. Yani çarpma işleminde sayılar kendi arasında, yani katsayılar kendi arasında, e, bilinmeyenler de kendi arasında işleme dahil edilir. otuz ile dördü çarpacağım. Artı ile eksinin çarpımı eksi olduğundan otuz ile de dördün çarpımı yüz yirmi olur. A ile A'yı çarparsam A kare şeklinde bunu hesaplamış olurum. Gelelim dokuzuncu soruya. Yine e, işlem önceliğini kullanacağız tabii ki. Burada tutup şuradaki çıkarma işlemini burada bölme işlemi varken yapamıyoruz. Sakın unutmayın. Köşeli parantezimi açıyorum. Öncelikle dördü ikiye bölüyorum ve iki diyorum. Eksi üç var yanında. Çarpı x üzeri dört var. Köşeli parantezimi kapatıyorum. Sonrasında buradaki işlemi yapabilirim. Bu da parantez içinde kendi çapında altı ile üçü çarparım on sekiz derim. Oradan da x üzeri beş olur. Çünkü neden? Şu, şu ikisini üslü sayı gibi düşünüyorum. Tabanlar aynıysa üstler çarpma işleminde toplanıyor. Tamam, şimdi şurasının eksi bir olduğunu gördük. Şuraya eksi bir çarpı x üzeri dört dedim. Bu da on sekiz çarpı x üzeri beş dedim. Eksi bir ile on sekiz çarpılırsa eksi on sekiz olur. Buradan da x üzeri üstler toplandığı için dokuz olarak ifade edilir. Yani cevabımız Ceyhan olur. Yine işlem hatamı varsa beni uyarın, olur mu? Şimdi burada ise parantezin üstünlüğü var ama parantezin içerisinde benzer terimler yok, toplayamam. Ama çarpma işlemini içeriye dağıtabilirim. Yani bunu bunun içine dağıttığım takdirde altı durur. X ile x üzeri üçün çarpımı x üzeri dört olur. Artı. Bunu bunun içine dağıttığım takdirde yedi durur. Çünkü bunun katsayısı bir. bir kere yedi yedidir. X ile y'nin çarpımı da x y olur. Yani şöyle doğru şıkkı bulduysam işaretleyebilirim. Gelelim buraya. Yine işlem önceliği var. Parantezin içine baktım ama benzer terim yok. Ama çarpma işlemi üstünlüğü olduğundan buradaki çarpmaları yapmalıyım. Yani altı A B'yi yazacağım. sekizi içeriye dağıtınca sekiz A olacak. Eksi sekiz B olacak. Eksi dördü içeriye dağıtınca da eksi dört A olacak. Eksi dört B olacak. Tamam mı? Bir de şöyle bir rengimi değiştirirsem hemen şuradan. Şimdi buradan altı A B var. Bu geldi. sekiz A'dan dört A'yı çıkarırsam dört A kalır. Eksi sekiz B ile eksi dört B işleme dahil olursa eksi on iki B kalır diyeceğiz. Bunların A, B, A ve B farklıdır. O yüzden bu şekilde bir şey elde edeceğiz. Yani Adana'da bulmuş oluyoruz bunu. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. İkinci işlem yeteneğinde ise kesirlerle ilgili işlemler yapacağız. İyi bakın kendinize, başarılar diliyorum.